Harry Kane. Harry Kane. Oğlum çok hissettim lan. Çok iyi. Çalım atamadım. Sane. Harry. Sane. Şut iptali. Offside yok, harika pas. Gol geldi. Bir çalım Leroy Sané'den. Leroy Sané. Choupo'dan Musiala'ya harika takım oyunu. Musiala'dan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka bir video ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi uzun zamandır eFootball mobil videoları çekiyorum ve sürekli farklı farklı modlarda oynadık. Etkinlikte iki ve iki, üç ve üç oynadık, ekiple oynadık, yapay zekaya karşı oynadık. Zaten klasman maçları eFootball ligi oynuyoruz. Ligin modunu zaten oynuyoruz. Arkadaş maçını oynuyoruz derken bir eksiğimiz var dedim. Hiç çekmedim bu kanala. İlk defa çekeceğim. Özgür takımla deneme maçı yapacağım abi. Hani niye bunu istedim? Çünkü benim takım da direkt oyunun verdiği takım olsun, rakip de oyunun verdiği takım olsun. Bir de özgür takımla oynamak istedim. Merak ediyorum nasıl sonuçlar olacak. Bunun için de şaşırtıcı bir şekilde gerçekten heyecanlıyım. Oyuna sıfırdan başlıyorum kardeşim. Oyunda ilk yapılması gereken şeyi yapıyorum. Deneme maçına tıkladım, tamam mı? Önce kendime bir takım seçeceğim. Bu takım hangi takım olur? Şöyle Barcelona olabilir. Bayern Münih olabilir. United'ı da canlandırabiliriz aslında. Bir Bayern Münih hissedelim mi ya böyle? Ha? Bir Bayern Münih hissedelim. Bence de kardeşim. Şu diğerlerinden Bayern Münih'i seçtim, tamam mı? Sonrasında rakibim de kim olsun? Bayern Münih ile Barcelona maçı da olabilir aslında. Arsenal maçı da. United da olur ya. Tamam. United, Bayern Münih, United maçı yapıyorum kardeşim. Manchester United'ı aldım. Tamam, ilerle dedik. Oy. Kadro güzel hocam. Sağlam kadro var. Harry Kane'cim aşağı bakıyor. Yapma. Şöyle hocam kadro dışlarını da gösteriyor. Ha. En alttaki tuşa basınca rezervleri de gösteriyor. Güzel. Sacha Boey var. Ee, yakından tanıdığımız isim. Böyle mi başlayayım la? Aynen direkt takımın verdiği oynayalım ya. Goretzka. Aa, ama Sacha Boey yukarı bakıyormuş ha. Ama Kimmich'ten de vazgeçemem şimdi. Hocam Mazraoui da yukarı bakıyor. Kim Min-jae. Gel lan gülüm. Sen burada oynarsın, tamam mı? seksen üç seksen beş. Koman'ı buraya mı alayım? Diziliş değiştirebilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle hocam, hocama tıkladık. Hocam dizilişimiz şu olsun. dört bir iki üç olsun. Böyle şöyle daha mantıklı. Aynen. Ben ikna oldum. Buradan Müller babayı gizli forvete çektik kardeşim. Tamam, kadro güzel. Laimer dosta mı kalsın? Yerine koyacağım biri yok ya. Tamam, böyle başlayalım. Harry Kane baksın. Şöyle maç ayarlarına da gelelim abi. altı dakikalık maç yapıyorum. Bunun seviyesini süper yıldız yapacağım. Hadi bakayım, en zor modda oynayalım. Sakatlık olsun. Uzatma penaltı da açık olsun. altı değişiklik hakkım olsun. Bana ne? Ondan sonracığıma uzatmada değişiklik bir tane. Ya kupa maçı gibi düşün abi. Final maçına çıkıyoruz. Bunu da mükemmel yaptık. altı kere de durdurabilelim oyunu. Gece maçı olsun abi. Tamam. Rakibin kadroya baktık. Forvet yok.
Nerede o diziliş? Erik Ten Hag hocam. Oraya boş be. Hocam santrfor boş. Rashford'cum az öne kayar mısın? Bak orayı boş bırakmayın. Lütfen kendine gel be. Stadyum tıklım tıklım dolu, bir tarafta Bayern Münih, diğer tarafta Manchester United. Taraftarlar haftalardır bu maçı bekliyor. Nefesler tutuldu. Ve dev maça gelindi hocam. Harry Kane'le Musiala'yla. Şöyle aldık topu. Kimi? Ama ilk topu da kaybedersem böyle olmaz ki. Abi Rashford'u tutun. Tutun Rashford'u, hata yap, yaptır. Cümle kuramadım bile. Müller bıraktı Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane. Oğlum çok hissettim lan. Çok hissettim. Abi Onana çok iyisin. Arkadaşlar şöyle Müller'le dengesiz. Öyle mi yapılır o? O öyle mi olurdu? Dalot. Geldi hocam evet. Baskıya geliyorum. Şimdi Varane. Bunlara pres yapmayacaksın. Yaptığın anda kaybediyorsun topu. Şey e, geçiyorlar seni. Evet. Gel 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 gel. Bruno. Oha. Şş, Allah'tan Alfonso var orada. Abi. Yapay zekaya hata yapmayacağım. Müller. Müller. İnan. Oğlum ben niye bugün uzaktan deniyorum? Kendine gel Remzi. Ama yazacağımı hissettim. Onana. Aldı topu hocam. Aha Dalot. Aldı topu. Geliyorum. Geliyorum. Laimer aldı topu. Laimer gidiyor. Bıraktı Goretzka'ya. Goretzka. Goretzka. İndi aşağı Leroy Sané'ye. Sané. Şöyle çalım atamadım. Sané. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Skoru buldu. Güzel gol hocam. Ma- pozisyon hazırlanışı çok mantıklı olmasa da doğru orta, doğru kafa. Herkes olması gerektiği yerde Harry Kane. Baba bir sıfırlık skor. Allah bereket versin. Şöyle geldik. Rafael Varane'la başladı baba. O kendine, kendine gel. Kendine gel. Hocam Goretzka. Şöyle aldık Leroy Sané. Ama bu yakışmıyor. Oğlum United'da üç dört tane atman lazım rahat olman için ya. Anam. Geldim. Leroy Sané Onana. Haydi iyiyiz abi, iyiyiz. Şöyle çektik. Harry Kane oraya kadar çektim de işe yaramadı. Dalot. Dalot geldim abi. Şimdi Alphonso Davies. Kim Min-jae. Ne oldu? Offside mı? Kırmızı da verebilirsin. Hiç fark etmez. Şu an bunlara ihtiyacım var. Aa adam offside'daymış lan. Kim Min-jae alıyoruz. Oynuyoruz baba. La Goretzka bıraktı Harry Kane'e. Harry Kane şöyle kaldırdı Alphonso Davies'e doğru. Alphonso Davies geldi. Şut iptali. Fake geçti. Vurdu Musiala. Jamal Musiala. Musiala. O nasıl şut be? Çocuk kendine gel. Kendine gel bebeğim. Haydi gençler. İyiyiz iyi. Sağlam oynuyoruz abi. Ama yapay zeka senden benden zeki davranıyor abi.
Tamam geldim. Lindelöf. Hayır. Rashford birebir de geçer. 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 Tut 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 tut. O fal yok hoca be. Ufacık bir elledik be. Bir şey yok be. Bruno Fernandes topun başında bir taktikleri var mı acaba? Şöyle. Oha, gerisindekini attı. Sebebi neydi ki? Baba çektik. Manimo. Hayır. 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 McTominay. Abi bir kere hata yapıyorsun. Yapay zeka patlatıyor. Gerçekten çoğu kişiden zeki lan bu. Bir tane hata yapıyorsun. Olana bakar mısın ya? Neyse çözeceğiz abi. Ortada bir maç varsa, galibiyet isteniyorsa bunu R K çözer. Musiala, Harry Kane, Musiala Müller'i gördü Müller. Oo, Dalot. Tamam. Bastırı çocuklar. Lindelöf bak oynamaya başladılar. Kaydım ayaklarına da bir işe yaramadı. Hocam Marcus Rashford. O Rashford'un bir huyu var. Bir tane geçmeden pas atmıyor kimseye. Vallahi bak. Hocam Musiala, Harry Kane'den Goretzka'ya, Goretzka'dan Leroy Sané'ye. Sané, şut iptali. Offside yok, harika pas. Goretzka. Lan oğlum sol ayağını kullansaydın. Şöyle hocam Musiala, Müller, Alphonso Davies, Onana. Çok iyiyiz, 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 çözeceğiz. Rahatız. Şunu oynayacağım. Oradan da vuracağım. Laimer, ah be. Kaleci çıkma. Ha. Bir de aynı taktiği yapayım mı lan? Bence girer, hissettim. Ama oradaki adam Laimer. Ha, o zaman şöyle yapalım. Korneri Laimer'la kullanalım, tamam mı? Ondan sonra Laimer'la oraya atalım. Orada Kimmich var. Kimmich atar. Hata yaptım. Biraz öne doğru açtım. Tamam hocam, Alphonso Davies, Garnacho. Ay yemeyin. Oy, müdahaleye bak. Müdahale. Hayır hayır hayır. Oy. Yata yata oynuyoruz. Kimmich bıraktı Harry Kane'e. Müller. Müller şutu yavaştı. Doğru. Özür dilerim. Onacığım. İlk yarı bir bir bitti abi. Üstün oynadığımıza inanıyorum. Abi Süper Yıldız zor. Canımızı sıkıyor. Biz iyiyiz. Muhteşemiz. Ama yapacak bir şey yok. Ee, hala bir bir. Varan geldi aldı topu. Şimdi bıraktım Manu, Maino. E, Laimer. Dokun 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 dokun. Alphonso Davies. Harikasın bebeğim. Bıraktı baba Musiala'ya. Jamal Musiala'dan Davies'e. Alphonso Davies bıraktı hocam Müller'e. Ama Müller, bu Müller'in top, top sürdürmeyeceğiz o zaman Müller'e. Hocam McTominay. Ver gülüm. Ver gülüm. Atağa çıkacağım. Her yerden denedim. Her yerde. Hayır, bomboş McTominay. Hayır. Sebebi neydi ki Bruno? Onun sebebi neydi ki ya? Manyak mısın çocuğum? Daha kibar bir vuruş yapılabilirdi diye düşünüyorum. Uf, ama düşünce güzel. Şöyle şeyle, ayak dışıyla pat koyacaktı. Dış plaseyle olmadı. Babacığım. İndir Harry Kane'cim. Haydi oğlum atmamız lazım lan. Musiala bıraktım. Aa, Müller orada olunca ben sol açıkta biri olur sandım.
Hocam Alphonso Davies bıraktı Musiala'ya. Tekrar Davies'e güzel top. Alphonso Davies, Harry Kane olmadı. Goretzka çok uzaktan Harry Kane. Aa! Bastır. Tamam tamam tamam, bir şey yok bir şey yok. Ulan be. Bir anda Harry Kane'de kaldı, hiç beklemiyordum. Baba ekran değiştir, kısa köşe vuruşu. Taktik yapalım biraz, gel. Gel. Hocam Musiala. Çok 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 geride kaldı. Hocam Kimi'ye. Kimi? O çok geride kaldı. Yoksa direkt vururdum. Oğlum hadi skor bulmamız lazım lan.
For this match was seventy-two thousand three hundred six.
Garnacho. Oha. Dalot geliyor bu sefer de. Hocam Dalot'a bindirin. Bastır Dalot'a. Alphonso Davies. Alırsın onu gülüm. Sağ ol bebeğim. Musiala bıraktı. Laimer'e. Goretzka gidiyor, bindirdi. Goretzka yukarıda hocam Leroy Sané geldi. Bir çalım Leroy Sané'den. Leroy Sané. Onana. Ah be. Çok güzel geçtik be. Güzeliz haydi oğlum, gol gol. Baba kimi az önce denemek istediğim bir daha deneyeceğim bak. Şunu hayal etmiştim az önce arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Musiala aynen şuydu. Şuydu. Teşekkür ederim oyuncu değişikliği. <laughs> Allah sizi bildiği gibi yapsın. <laughs> O nasıl pozisyondu lan? Reisim. Ee, sağ açık gel. Sen de sol şey oyna. Gnabry gel gülüm. Sen de sol açık oynayacaksın. Çupo. Çupo. Bebeğim neredesin? Buradaymış. O S'ye bir tane alacağımız adam yok işte. O S yok. Neyse sıkıntı yok. İleri üçlü de yeter bize. Dakikalar yetmiş. Skor bulmak istiyoruz hocam. Dibe bindirebilir miyiz? Biraz bindirebilir miyiz hocam? Goretzka aldı. Ah be Garnacho. Bindir bindir. Bas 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 bas. Bruno. Hocam Alphonso Davies bıraktı Goretzka'ya. Goretzka'dan hocam Harry Kane'e. Allah, niye Harry Kane oynuyor? Ben almadım. Ha gerçi oyun şey olmadı. Oyun durmadı. Pardon. Hocam Laimer skora geliyor. Skora... <laughs> Hayır. <laughs> Oğlum Rashford ne yapıyorsun? Biz kardeşiz hani. Biz kardeşiz. O nasıl çalındı lan? Arkadaşlar lütfen kendimize gelebilir miyiz?
Number ten, Sane.
Takım kendine gel.
Number twenty, Thomas Müller.
Hocam top baş al Gnabry indir.
Number nine, Kane.
İndir. Musiala al onu. Mount. Bindirin abi.
Coming on the field, number eleven, Kingsley Coman.
Mason Mount. Güzel ortak gol getirir Antony. Antony, Antony. Bu da çok çalımcı.
Number seven, Serge Gnabry.
Takım pası çalıma döndü. Dalot geliyor bu sefer de.
Number thirteen, Choupo-Moting.
Dalot! Neuer hadi oğlum. Haydi.
Substitutions taking place.
Başarabiliriz oğlum. Yapabiliriz. Choupo indirdi Coman'a. Coman'dan Goretzka'ya. Goretzka'dan Choupo'ya. Choupo'dan Musiala'ya. Harika takım oyunu. Musiala'dan sol ayakla. Jamal Musiala fişi çekti hocam. Musiala. Harika arkadaşlar. Takım oyunu muhteşemdi. Choupo-Moting girdi. Asistini yaptı. Jamal Musiala. Çok iyiyiz. Muhteşemiz. Harikayız. Bastırın.
After eighty-four minutes is number forty-two.
Bastırın, gol yemek yok. Gol yemek yok. Kendinize gelin. Bu skora razıyım ben. E, Süper Yıldız'a bunu atmışız.
Substitution in progress.
Allah bereket versin. Ne olacak yani?
Hocam bir iki tane daha böyle atma şansım olur mu? Zannetmiyorum ya. Hocam Rashford. Bak gene çalım atacak. Ya iki tane dokunduk hocam. Abartıyorsun bazı şeyler. Canımız sıkılıyor ha. Baba şimdi Goretzka'yı çektim. Coman, Bruno. Kimi? Ye, ye onu. Kimi? Çok güzel hocam. Kingsley Coman. Coman bindirmeye gidiyor. Varane da var. Şu Varane'dan alsak bir tane atarız ha. Haydi haydi haydi. Hayır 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 hayır.
There will be five minutes added time.
Çalım yeme lan artık takım. Adamlar bizi çalım manyağı yaptı ha. Çupo. Hocam şurada Coman'ı gördü. Bomboş Varane koşuyor. Kingsley Coman. Ben de çalım atacağım. <laughs> Allah belanı vermeye. Bizim attığım çalıma bak. Keşke skor yazaydım. Hocam Musiala, Antony. Ho ho! Çok rencide oldum ha. Bir maç yendik ama aşırı <laughs> rencide oldum. Deli manyaklar sürekli çalım oynuyor ya. Casemiro üzülme oğlum. Ona çalım atacağınızı şut çekeydiniz. Tek başıma oynadım lan. Onana'ya bak sen ne kurtarış yapmış lan.
Just a quick refrain from parking outside this point.
Lan sürekli biz şutla oynadık, adamlar ileride oynadı. Yapacak bir şey yok. Elimize sağlık ama skor üretemedik. Hocam adamların pası benden hemen hemen aynı ki bu oyunda ben en çok pas atan insanlardan biriyim. Anca bu kadar atabildik. Ama gerçekten arkadaşlar özgür takımla maç yapmak beni çok heyecanlandırdı. Sanki gerçekten o ambiyanstaymış gibi hissediyorsun. Heyecan verici. Tatlı geldi. Maçın adamı da Harry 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 Kane oldu. Onlardan maç adam Onana çünkü hiçbir şutu yemedi. Çok güzel oynadı. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.